Gol gol gol.
Hadi gol. Gidiyor topumuz.
Ay yokuş aşağı kaçıyor, yakala.
Kaçma kaçmaz, tutayım ben onu, tutayım.
Anam. Anam.
Ay.
Anam anam. Kimse yok.
Ay.
Kimse yok. Eve kızacak bize. Bizim yok eve.
Evet.
Koş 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 koş.
Papaz amca görürse topumuzu patlatır.
Aynen. Anam. Ah. Allah. Kaçma top, kaçma kaçma. Allah Ama.
Gitti. Topun gitti. Gitti.
Baksana gitti.
Aha. Ah. Ah. Diş, ah, ah. Dişim ağrıyor benim.
Aa, ne oldu ki? Duy pratik duy. Su vereyim sana.
Bak.
Bekle.
Bak.
Şuradan elimden tutayım da iç biraz. Ne oldu ki ya?
Ya zonk zonk yapıyor.
Ama niye ki? Al birazcık iç. Ah.
Hadi, o daha çok acıdı.
Ah, ne oldu?
Anne, anne, dişim ağrıyor. Dişim çok ağrıyor. Annem nerede? Anne,
Oğlum evdeyim.
anne dişim ağrıyor.
Ne oldu oğlum? Televizyon izliyorum. Gel yanıma bakayım.
Aa, anne dişim ağrıyor baksana.
Dur bakayım. Aç ağzını bakayım oğlum.
Açıyorum anne.
Bir şey yok oğlum.
Ay ya çok acıyor. <laughs>
Otur bakayım şuraya bir koltuğa otur bakayım iyice bakayım. Allah Allah.
Bak bak bak.
Hay Allah.
Dö- Duydun mu?
Oğlum. Gördüm oğlum da senin dişlerin durumu çok fena gözüküyor ya.
Ya
Oğlum ben sana demedim mi o kadar çikolata yeme? Markette, dükkanda çikolata kalmıyor, yiyorsun ya. Eve çikolata alamıyoruz senin yüzünden oğlum be.
ya çok seviyorum anne ya.
Ama bak bu kadar çok yersen böyle olur. Dişlerini fırçaladın mı? Gel bakalım bir dişlerini fırçalayalım beraber.
Ya tamam. Anne fırça diyorum daha çok acıyor.
Ay Allah ya oğlum çok kötü dişlerin durumu ya.
Aa, ya bibi. <laughs> Ay acıyor.
Oğlum gel ben seni bir doktora götüreyim. Böyle olmayacak galiba. Uf.
Götür anne ya.
Oğlum dur bakayım bir buzlu bir şey koyalım. Belki buz iyi gelir çenene. Dur.
Tamam anne.
Nerede?
Anne bunu niye koydun ya?
Oğlum şişmiş gibi gözüküyor biraz. İyi gelir ağrını alır diye koydum ama işe yarıyor mu? Var mı etkisi?
Ya birazcık o iyi gibi geldi ama bilmiyorum. Aşağı inmek istiyorum.
Hadi in, in, in bakalım. Hay Allah ne yapsak ya? Çok mu ağrıyor?
Ya yine başladı anne ya. Oy, o çok acıyor.
Tamam gel oğlum, ben şimdi arabayı çıkarayım, seni bir doktora götüreyim. Böyle olmayacak galiba.
Doktora mı?
Evet.
Doktor ne yapacak?
Diş doktoru oğlum, dişlerini muayene edecek.
Ha.
Eğer bir hastalık, bir sağlıksız durum varsa tedavi edecek.
Ya dişlerimi çekmez değil mi anne?
Yani eğer çekmesi gerekiyorsa çekecek oğlum, yapacak bir şey yok. Çekmesi gerekiyor çünkü çürük bir dişle yaşayamazsın, daha çok ağrı yapar.
Tamam anne, gidelim o zaman.
Tamam, hadi bekle sen, ben arabayı çıkarayım şuradan.
Çok çok acıyor çünkü.
Gel oğlum gel. Heh, gidiyoruz oğlum, bindin mi?
Bindim anne.
Tamam. Çok mu ağrıyor oğlum?
Evet. Daha çok ağrıdı. Buzlu koyunca, buzlu su koydun, daha çok acıyor.
Hay Allah ya. Ne yapsak ki? Oğlum şurada 2 dakika bekle, ben bir doktoru arayayım. Böyle aramadan gitmek de olmaz. Adam belki kapatmıştır muayenehaneyi. Nereden bileceğiz?
Ya anne evde arasaydın.
Dur oğlum dur, arıyorum. Alo.
Alo, buyurun.
Doktor Öz siz misiniz?
Yok, ben onun yardımcısıyım. Geceleri ben bakıyorum efendim ama açığız, buyurun.
Hah, doktor bey, benim küçük oğlumun çok dişi ağrıyor. Çok kötü durumu. Biz de yola çıktık geliyoruz. Müsaitlik var mı acaba muayene için?
Var var, şu anda müsaitiz. Gece boyunca açığız zaten. Buyurun. Hemen müdahale edelim efendim. Buyurun.
Tamamdır, tamamdır. Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Oğlum tamam, hadi gidelim. Doktor varmış zaten. Şimdi seni muayene edecekler. Her şey güzel olacak, tamam mı oğlum? Hiç korkma, hiç üzülme.
Tamam anne. Doktor amca nasıl biri bilmiyorum. İyi değil mi doktorlar?
İyi iyi doktorlar çok iyidir oğlum. Hadi gel bakalım. Gel.
Geldim.
Evet. Gel oğlum, takip et beni.
Ayna.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba.
Oo efendim, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Maç bitti, Cansu bitmedi. Meliha da bugün formunda. İlkin hatayı affetmiyor.
Hayat da voleybol kadar tempolu ve zorlayıcı olabiliyor. Multivitamin, mineraller, ginseng ve polifenol içeren Supradin'le her döneme hazır ol. Voleybolun yaşam enerjisi sponsoru. Bayer'den.
Gelin dediler, koştuk o gün okula. Tiyatro varmış. Kitaplardaki kahramanlar işte tam karşımızdaydı. Biz güldük, çok güldük, çok eğlendik. Hepimize bayram oldu. Sadece tiyatro olduğu için değil, o armağan ettiği için. Biz gülüyorduk ya, o da her zamanki yerinden gülümseyerek izliyordu bizi.
Bu ülkenin çocuklarına bayram armağan edilmiş. Biz tiyatro yapmışız. Çok mu? 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Geldiniz. Ben Doktor Mahmut Balon.
Efendim, ben de ismim Kübra, bu da benim oğlum. Oğlumun çok dişi ağrıyor. Arkadaşıyla dışarıda oynarken bir anda ağrısı tuttu.
Oo.
Sonradan da gargara yaptırdım, fırçalattım.
Hı hı.
Hatta buz bile koydum ama hiç etki etmedi. Çocukcağız çok ağrısı var.
Tabii tabii. Hemen bir Merve Hanım kayıt yaptırsın. Bu arada bana Mr. Balon diyeceksiniz, unutmayın.
Tabii efendim.
Balon ne anne ya? Adamın adı Balon mu?
Oğlum yabancı herhalde ismi, soy ismi o yüzden öyle. Dur ben şuradan kayıt oluşturayım, kimliğini vereyim.
Evet, Merve Hanım yazabilir miyiz acaba hemen?
Bir saniye, hemen kimliği şöyle uzatıyorum size.
Tabii. Siz bırakın buraya, biz hallederiz.
Tamam şöyle.
Oğlum gel bakayım sen de şöyle. Gel muanneanneye.
Nerede?
Gel burada gel.
Geldim. Ay, anne korkuyorum, ben gidemem oraya ya.
Oğlum korkma korkma, doktor amca sadece bakacak, bir şey yapmayacak oğlum, korkma.
Ya baksana.
Gel gel yakışıklı gel. Gel, bir şey yapmayacağım gel. Oğlum bak benim soyadım Balon.
Geldim. <laughs>
Evet bak balon ne biliyor musun? Bak bu balon.
Biliyorum. Neden senin adın Balon?
Tamam işte benim zamanında bir tedavi bulmuştum ve bana balon dediler.
Ha.
Evet baloncuk hastalığını ben buldum, tedavisini falan çözümünü. Ondan bana balon diyorlar. Evet her neyse. Şimdi tetkiklere geçelim yavaştan. Saat kaç sularında başladı oğlum?
Ya sabah ufak ufak acıyordu. Sonra çok arttı.
Evet.
Annem dişlerimi yıkadı ama hiçbir şey değişmedi.
Ha.
Sonra buzlu su koydular çeneme. Şişti yanam galiba.
Hmm. Anladım anladım anladım. Gayet iyi. Sabah neymiştin?
Sabah kahvaltı yaptım.
Hı hı. Ne vardı kahvaltıda?
Nutella yedi, çikolata yedi, bütün çikolataları yedi doktor bey.
Hmm. Evet çikolata yemiş.
Ya anne niye söylüyorsun onu ya? Çikolata yemedim de.
Azıcık da çay içseymiş keşke ya. Böyle çikolata yiyip durulur mu ama azıcık da çikolatanın yanında bir çay içseydin ya. Evet tamam bunu da yazalım. Tamam. Şimdi çocuğum anladığım kadarıyla senin dişlerinde şeker komasına girme hastalığı oluşmuş.
Nasıl?
Dişin şeker komasına girmiş. Şekere bayıldığı için içeride çürümeler başlamış kısacası. Ondan dolayı ilk olarak oğlum dışarıda bir röntgen çekmemiz lazım. Daha sonra yavaştan bir şöyle anestezi manestezi derken yavaştan bir işleme başlamamız lazım büyük ihtimalle.
Ana korkuyorum.
Yok yok gel korkma, kocaman delikanlı olmuşsun ya, gel gel. Şurada bir röntgen çekeceğiz. Buyur.
Tamam. Röntgen ne amca?
Evet. Burada duracaksın oğlum. Orada dur. Tamam.
Duydum, duyayım, böyle mi?
Bana doğru, bana doğru bak. Yok bana doğru bak.
Baktım.
Tamam öyle kal. Evet. Şimdi ben indirdikçe balon diyorsun. Hazır mısın?
Balon.
Hı. Bir daha de.
Balon.
Ne yapıyorsun amca ya?
Tamam. Evet, doktor balon yavaştan çalıştırıyor.
Ana bir şey oluyor, kafamın da dönüyor bir şeyler.
Evet efendim, üzerinizde telefon falan varsa uzaklaşın, patlayabilir. Evet, tamamdır. Oğlum gelebilirsin. Buyur.
Bitti mi doktor amca?
Balon, balon. Yok, bitmedi oğlum, gel asıl şimdi başlıyor. Hanımefendi, efendim buyurun sizi de alalım.
Tabii efendim.
Evet, şurada gördüğünüz gibi çocuğunuzun dişinde efendim şeker koması hastalığı başlamış. Bu yaşlarda çok meşhur olan bir hastalık. Genelde 8 yaşında başlayıp 30-35'e kadar devam eden bir hastalık efendim. Ondan dolayı çocuğumuza ben şunu öneriyorum. Çocuğumuzun güzelce şöyle dişine bir kanal tedavi yapalım. İçindeki güzelce mikropları temizleyelim ve hayatına bu şekilde güzelce dolguyla devam etsin diyorum efendim.
Peki ağrısı dinecek mi artık, hani eskisi gibi olacak mı yani, düzgün olacak mı dişleri?
Yok yok. Dişleri süper olacak. Hatta ben gülen diş yapacağım ona. Çok kaliteli oluyor. Hatta şöyle çocuklarımıza göstereyim efendim, resimleri var isterseniz.
Tabii.
Bir saniye, şurada tabletim olacaktı. Tablette. Heh. Ay pardon, bu değil. Bu kırmak içindi. Heh.
Beyefendi yalnız onunla mı yapacaksınız çocuğun dişini?
Yok yok, o başka bir şey. Evet. Şöyle göstereyim. Bakın gülen çocuklar. Gülen dişler.
Vay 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 vay, çok güzelmiş.
Çok güzel.
Oğlum çok güzel olacak gerçekten. Vallahi hiç korkma, bak bu doktor bey çok güzel işler başarmış.
Evet.
Hiç merak etme, tamam mı oğlum?
Tamam anne. <laughs> Bilmiyorum.
Tabii tabii tabii. Buyur oğlum. Buyur.
Bu şu yanağımdakini çıkarayım mı artık?
Oğlum gel yavaştan çıkartalım. Başlayalım ameliyatımıza.
Tamam.
Küçük bir iğne yapacağız. Ay yine bu çıktı ya. Tövbe estağfurullah.
Ne yapıyor anne bu?
Yok oğlum yok, korkma korkma, bir şey yapmayacak. Çok güzel olacak. Bak şimdi hemşire abla, doktor yardımcısı abla sana güzelce iğne yapacak.
Evet.
Hiç hissetmeyeceksin, tamam mı oğlum?
Tamam ya. <laughs>
Açıyoruz ağzımızı. A diye.
Aa,
Pardon, balon diye.
balon. Aa, aa, bitti mi?
İşte bu kadar basit. Yok. Yani artık daha bir şey hissetmeyeceksin oğlum. Evet. Diğer malzemelere geçebiliriz. Merve Hanım, şöyle arkadan bir tane bana güzelce matkap getirebilir misiniz? O küçük matkaplar var ya, matkap uçları. Merve Hanım arka taraftan. Almanya'dan geldi, çok iyi bilmiyor. İşleri daha yeni yeni öğretmeye çalışıyoruz kendisine.
Peki oğlum.
Scheiße!
Aynı konuşuyor ağzımı yapacağım.
Merak etme oğlum, çok güzel olacak. Konuşma konuşma, zaten şimdi doktor amca gelecek, güzelce yapacak. Heh, geldi.
Evet delikanlı.
Balonu ya. Balonu ya.
Evet delikanlı, yavaştan başlıyoruz. Merve Hanım'ın da gördüğün gibi elinde çok güzel bir matkap var. Bununla yavaş yavaş ağzındaki dişi pıtır pıtır oyacağım. Ondan sonra oğlum oradaki zararlı şeyleri çıkartacağım ve tekrardan kapatacağım. 2 dakikada bitecek. Şöyle başlıyorum.
Ana.
Ay. Merve Hanım şöyle ağzına doğru tutabilir miyiz? Tamamdır. Hanımefendi sizi dışarı alabilir miyim? Çocuk biraz endişeleniyor sanırım.
Tabii tabii.
Evet. Ben şu ana kadar hiçbir hasta yakını kabul etmedim de yanıma, kusura bakmayın. Böyle bir prosedürüm var.
O zaman bu bir ilk olsun beyefendi. Ben oğlumdan ayrılamam.
Evet, şöyle yavaştan bir başlıyorum. Evet. Oğlum şöyle balon diyebilir misin?
Valo.
Evet, teşekkür ederim. Tamamdır.